Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hmm, mega kutu açıyoruz.
E, Mega
Arkadaşlar inşallah altı yazar veya yedi yazar.
yedi ne lan, sekiz yedi. Bir anda çıkıyormuş.
Aa yok, on yazar, on.
Bir anda açıyor musun? dokuz yaşıyor. dokuz yaşıyor.
<laughs> Hadi Supercell bana yardım et.
Hadi bismillah.
Hadi. Ya ananı satayım.
Herkes de beş geliyor. altı gelseydi ne yapardın?
Ha bak. Can, canlı ben bak bunların hepsini biriktiriyorum. Çık, çıkan karakter çıkan karaktere basacağım arkadaşlar. Ve
Elmas çekebiliyor mu lan?
şurada şurada kutular var.
Miraç. Miraç.
Ha.
Bir şey, bir şey göstereceğim sana.
Ne yapacağım lan? Elmas çekme. <laughs> Arkadaşlar ben bak şuradaki mega gireyim, hemen video çekeceğim de.
Hmm.
Ama gelemiyoruz.
iki yüz elli bin.
En fazla iki gün var arkadaşlar.
Lan dur dur. Video çekiyoruz. Oha. <laughs> Ne yapıyor?
Tamam.
Ben çıkırdım.
Neyse, neyse, neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.